Emir al oğlum, babaya ver. Babaya ver. Baba. Aa! <laughs> Tamam. Al o zaman bunu babaya götür. Tut. Yoğurtlu ekmeği. Hadi babaya götür. <laughs> Emir. Ama babaya ver bir tane oğlum al. Bunu babaya götür. Hadi hadi koş babaya götür bakalım. Koş. Babaya götür. Hadi koş koş. <laughs> Emir. Emir. Emir al bunu hadi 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 koş babaya koş artık yeter babaya götür. Hadi koş. Babaya götür babaya mama. Ah. <laughs> Hayır. Hayır babaya vermiyorsun ama. Al Emir bunu tut babaya ver hadi.
Ne yiyorsunuz?
Hadi bunu babaya götür.
Ne yiyorsunuz?
Baba ay baba baba baba.
Ne yiyorsunuz? Anne. Anne. Bundan başka var mı? Ben bunu beslenmeme ayırayım. Anne. Başka var mı? Ne dolaba bak.
Ah Emir Emir al. Babaya ver gel.
Ama bu annemin.
Emir babaya ver gel Emir.
Onun bir tane var işte.
Tamam kapatalım dolabı hadi.
Annem var.
Emir. Emir.
Ben bunu okula bırakmayayım.
Emir. Emir gel.
Anne bir tane elma yiyeyim ya.
Emir.